Önergeler hakkında konuşmak isteyen Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu. Buyurun Sayın Kabukcuoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Görüşmekte olduğumuz teklifin ikinci maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Öncelikle 14 Haziran tarihinde Bingöl'de meydana gelen depremde canını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara şifalar dilerim. Bilindiği üzere bu yıl 22 Ocak'ta Manisa, Akhisar ve Kırkağaç'ta, 24 Ocak'ta Elazığ ve Malatya'da, 23 Şubat'ta Van Başkale'de deprem yaşandı. Deprem sonrası yaklaşık 31.500 konut, iş yeri tümüyle yıkıldı veya orta derecede hasar gördü. Meri kanunlara göre DASK yaptırmayanlar devletin sunduğu kredilerden faydalanamıyorlar, depremde zarar gören binalar tazminat alamıyorlar. Yaşanan her depremden sonra 7269 sayılı yasada her defasında deprem bölgeleri eklenerek vatandaşın zararı telafi edilmektedir. Aslında meseleyi kökten çözüme kavuşturmak için devamlılık gerektiren uygulamalar yapılmalıdır. Mesele zorunlu deprem sigortasının yaygınlığının istenen düzeye çıkarılamamış olmasıdır. İstisnasız tüm binalar sigorta kapsamına alınmalıdır. Zorunlu deprem sigortasının yaygınlaşması için neler yapılabilir? Buna odaklanmamız lazım. Değerli milletvekilleri, devletin anayasal görevlerinden biri de sağlıklı, güvenli kentler oluşturmaktır. Bunun için yapılan yapıların sağlam olması zorunludur. Öncelikle depreme dayanıklı binalar yapmalıyız. Sonra da tüm konutları depreme karşı sigortalandırmalıyız. Bu felsefeyi zedeleyen hükümetin iki uygulaması bulunmaktadır. Birincisi, yıllar boyunca oy uğruna, rant uğruna defalarca imar affı çıkarılmış olmasıdır. Bu tıpkı vergi aflarına benzemektedir. Vergi aflarıyla vergisini ödeyen cezalandırılmakta, vergisini ödemeyen ise ödüllendirilmektedir. Bunun son örneğinde 9 milyon 210 bin yapı için af çıkartıldı. Bunlar bir nevi devlet eliyle garantili mezarlardır. Maalesef böyledir. Siz bu affı çıkardığınızda ne oldu? Bu 9 milyon yapı sağlamlık mı kazandı? Bu imar barışı ile izin verilen yapıların bırakın deprem beklemesini, kendi kendine ayakta durması bile mümkün değildir. Bunun örnekleri vardır. En son İstanbul Kartal'da 6 Şubat 2019 tarihinde yaşanan bir olayla bina olduğu yerde çöktü. 21 vatandaşımız hayatını kaybetti, 14 vatandaşımız yaralandı. İmar affından kesinlikle vazgeçilmelidir.
İkinci, vatandaş devlet ilişkisi köle sahip ilişkisinden çıkartılmalıdır. Deprem durumunda vatandaş hakları neyse vatandaş bunları bilmeli, bunlardan yararlanmalı ve bunlardan yararlanması için ağlaması, sızlaması gerekmemelidir. Bu tazminat ulufe dağıtılır gibi dağıtılmamalıdır. Valilik maliye kanalınca vatandaşlardan ödeme gücüne göre primler alınmalıdır. 5 lira verenden 5 lira, 10 lira verenden 10 lira, 1000 lira verenden 1000 lira. Bunların eksiklerini devlet karşılamalıdır. Allah korusun afet durumunda alacağı tazminat neyse onu alır ve sorun çözülür. Hükümet vatandaşını kendine köle yapmaya uğraşmamalıdır. Konuyu bilenlerin uyarılarına kulak tıkayan yönetim anlayışı artık terk edilmelidir. Biz biliyoruz ki son depremden sonra iki büyük fay hattı tetiklenmek üzeredir ve burada bir kırılma meydana gelecektir. Böyle ıvır zıvır işlerle uğraşmak yerine buradaki vatandaşların problemlerine devlet eğilmelidir, binalar güçlendirmelidir ve deprem yönetmeli için ne gerekiyorsa onu yapılmalıdır. Deprem Türkiye'nin bir gerçeğidir. Deprem öldürmez, denetimi yapılmamış, imar affıyla oturma izni verilmiş çürük binalar öldürür. Bilim adamlarının söyledikleri uyarıları dikkate alınmalıdır. İnşaat yapmayı seviyorsunuz, sağa sola olur olmaz rantabl olmayan yatırımlar yapıyorsunuz, milletin parasını çarçur ediyorsunuz. Hiç olmazsa deprem geliyor, deprem nerede olacağı belli. Buralara gerekli tedbirler alınsın ki vatandaşın parası çarçur olmasın, vatandaşın hayatını, sağlığını koruyacak yatırımlara geçilsin. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.